Merhabalar, ben Nilay Yasan. Şimdi size eşime yazdığım, yani kendimle ilgili, önceki durumumla ilgili, daha sonra da eşimle tanışmamla ilgili yazdığım bir şiirimi okuyacağım. Biraz uzun, umarım sıkılmazsınız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için ilk önce. Yalnızlıktan sonsuza kadar mutluluğa. Rüyalara dayıyordum sırtımı. Uyandım, yanım boştu. Yalnızlık arkadaşım olmuştu. Uykularda aradım yaşam amacımı. Tanımadığım insanlarla konuştum düşlerimde. Ne buradaydım, ne öteki tarafta. Ne yaşıyordum, ne de yoktum. Yoktum kimsenin geçmişinde, yoktum kimsenin geleceğinde. Aslında gözümde değildi kalabalık. Gerçekten gerçek bir kimsesizlik durumu yaşıyordum. Aynaya baktığımda kendime telkinler veriyordum. Sonrası derin bir ızdıraptı. Değildi tanıdık. Kaldıramadım, koptu ruhum bedenimden. Kurtulamadım düşüncemin ihanetinden. Unutamadım, bıkmıştım yaşamın lanet yüzünden. İnsanlar bana tuzaklar kurarken, ben o tuzaklara düşmüşken, kendini hala buğday ambarında sanan bir tavuk misali halimden hoşnuttum. Ne zaman anladım dünya yalan? İki kişi düşün. Beni boğmaya çalıştı. Neredeyse ölüyordum. Ruhu hasta olanların bedenini hastaneye tıkan, kusursuz tasarlanmış bir döngü içerisine gömülüyordum. Mecburdum sessiz kalmaya. Diğerleriyle aynı kanıda olduğumu sanmaya. Biliyordum. Artık bildiğimi kanıtlamak zorunda değildim. Çevremde olduğunu sanan insanların hiçbirini görmedim. Ve yıllar böyle geçip gitti. Sonunda gördüğüm, görmek istediğim kaderime yazıldı ve karşımda belirdi. Sadece belirmekte kalmadı. Merak uyandırdı. Kimdi? Beni sonsuza kadar aşka hapseder miydi? Adaletsizliğin çarkını kırıp asıl beni var eder miydi? Rabbe bizim için dualar eder miydi? Şimdi bakıyorum dünyanın bana olan tavırlarına. Seviniyorum tek bir Allahu Ekber'in yarattığının sevdasına. Alışmaya çalışıyorum hala aşkın zamanla yarışmasına. Evlenmenin bana güveni sağlamasına. Güvenmenin de saygıyı, mutluluğu, yaşama dair umutlarımı yeniden oluşturmasına. Bir masal değil yazdıklarım. Yalnızca anı değil, bunlar benim sahip olduklarım. Akıllarda kalmalı anlattıklarım. Çünkü biz hiçbir üzüntüsü yokmuş gibi yaşamak felsefesiyle büyütülmüş çocuklardanız.
İbret olsun diye değil. Yazgımıza, idrak seviyesine her an tetikte bekleyerek ulaşırız. Laf olsun diye değil, alnımız açık bir şekilde kıyamete hazırız. Eğer en safça, pür iyilikle severseniz mutluluğa ulaşabilirsiniz. Biz ulaştık, birbirimize karıştık. Şükürler ediyorum. Ya alemi daha çok anıyorum. Saygılar.